Zamanın ötesindeyim, yalanın tövbesindeyim. İnsanoğlunda değil, insanlığın ölmesindeyim. Sanki bir gözetimdeyim, bekledim yok edilmeyi. Elim kolum bağlı güya özgürlük nöbetindeyim. Açlığı yok edecek olan sikik Mercedes'in değil. Vekil milletini dolandırdı, ben denetimdeyim. Bırak beni aşağılamayı, enseme binmeyi. Ben halkım ve bütün devletlerin en tepesindeyim. Bir haksızlık gördüğümde gidip yardıma koştum. Adalet kılıcını çevirip benim karnıma soktu. Size güzel bir gelecek, benim alnıma boşluk. Çıkar at gözlüklerini Tanrı aşkına dostum. Ve sen gözümdür çapına, kaldın uyuttuklarına. Ayakta kal, kendin için umut bul yarına. Sen düşünmek istemedin, unutturmadılar. Düşünerek kazan bu savaşı, vurmasın yumruklarını. Burada yarınım yok, burada yarınım yok. Benden uzak durun, benden uzak durun.